Bir hazır cemaatten bahsedilmişken on beş Temmuz sonrasında e, görevden atılan ve K H K ile uzaklaştırılanlar var. Erkan Mumcu'nun bakışı nedir diye sorarlar.
Valla ben e, yani bu meselenin asıl faillerinin e, zaten e, on beş Temmuz öncesinden yurt dışına gönderildiğini ve bu gidişin öyle devletin, mevletin, hükümetin filan gözünden de kaçmadığından eminim.
İmkan tanındı yani.
Tabii kaçmadığından eminim. O dışarıdan hala havlamayı sürdüren ahlaksızlar bu operasyonun aleti olmuş ajanlardır. Ben söyleyeyim sana. Ve burada kalan garipler müminler. Bir davanın inanmışları. Öyle eğri veya doğru. Ama mümin insanlar inanmışlar. Ve hesabı da onlar ödüyorlar. Onlara karşı yani hükümetin asıl ortaklık anlaşmasını yaptıklarıyla hesaplaşmak yerine bunlar üzerinden bir intikam aldığını düşünüyorum. Bu adil değil.
Peki, çok net bir cevap oldu.
Devam, dur bitmedi.
Ha, bitmedi, pardon.
Dur bitmedi.
<laughs>
Bu ayıptır. Yani adam suçluysa çocuğu niye suçlu olsun? Karısı niye suçlu olsun? Bütün ailesi niye suçlu olsun? Böyle bir hukuk yok. Günahtır. Günahtır, yarın size de yaparlar. Artık bir rövanş, artık bir intikam, artık bir kan davası hukukuna dayalı hiçbir şey istemiyoruz hayatımızda. Hak, hakkaniyet, hukuk ve barış olsun istiyoruz. Bakın size bir şey söyleyeyim. Devlete, millete düşman yetiştiriliyor. Bu ülkenin, bu devletin en büyük düşmanları kimliğini gizlemek zorunda kalmışlardır. Türkiye'de kimliğini gizlemek zorunda kalmış, kimliğiyle utandırılmış insanlar vardır. Ve bu insanlar içinde biriktirdikleri hınçla Türkiye'ye sadakat konusunda tereddüt halindedirler. Ve yurt dışından, dışarıdan Türkiye'ye yönelik operasyonların aleti olmak konusunda en çok başvurulanlar da onlardır. Ama dışarıda aramayacağız suçu. Niye insanlar kimliklerini gizlemek zorunda kalsınlar?